Doğrusal denklemler. Bu videomuzda doğrusal denklemler konusuna örnek olarak M E B kazanım testinden bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Kaan ile Duru evlerinin balkonlarından ellerindeki farklı gazlar kullanılarak şişirilmiş balonları aynı anda bırakıyorlar. Duru burada, Kaan burada. Oldukça büyük ve anlamsız bir resim çizmiş. Bakalım hikayenin özü aşağıda ne? Devam edelim soruya. Aşağıda bu balonların zamana bağlı olarak yerden yüksekliklerinin değişimini gösteren doğrusal grafik verilmiştir. Grafik, balonların yerden yüksekliklerinin değişimi. Düşey değişkenimiz yükseklik, birimi metre. Yatay değişkenimiz zaman, birimi saniye. Buna göre balonların bırakıldıktan kaç saniye sonra yerden yükseklikleri eşit olur? Bu tarz grafiklik, grafikleri şu şekilde yorumlamak önemlidir. Başlangıç anı ve bir saniye sonra, bir saniyedeki değişim. Buradaki dakika olsaydı bir dakikadaki değişim diyecektik. Bir saniyedeki değişim, artış veya azalış olabilir bu. Öncelikle Kaan ile başlayalım. Kaan sıfır anında balonunun yüksekliği dört metre. Bu doğrusal grafik dördün olduğu yerden başlıyorsa Kaan'ın balonu sıfırıncı saniyede dört metre yükseklikte. Yukarıda bir ev vardı zaten, Kaan birinci katta mıydı? Duru daha yukarıda katta bir yerdeydi. İşte bu da onun matematiksel olarak ifadesi. Başlangıçta Kaan'ın elinde tuttuğu balon dört metre yükseklikte. Peki Kaan'ın elinde tuttuğu balon bir saniyede ne kadar artmış? dörtten yediye gelmiş. Bir saniyedeki artış üç metre artıyor saniyede. Şimdi gelelim Duru'ya. Duru başlangıçta Duru'nun balonu başlangıçta on metre yükseklikte. Çünkü onun olduğu yerden başlıyor onun doğrusal grafiği. Başlangıçta on metre yükseklikte. Sonrasında bir saniye sonra Duru'nun balonunun yüksekliği on bir ile eşleşiyor. Yani ondan on bire geldi. Bir saniyede bir metre artıyor.
Buna göre balonların bırakıldıktan kaç saniye sonra yerden yükseklikleri eşit olur diyor. Burada diyeceğiz ki x saniye sonra eşit olsun. Sonra eşit oluyor. K'nın başlangıçtaki yüksekliği dört metreydi. Saniyede üç metre artıyor. X saniye sonra üç çarpı x kadar artar. dört artı üç x bunun Duru'nun balonunun yüksekliğine eşit olduğu yerin peşindeyiz. Eşittir. Duru'nun balonu başlangıçta on metre yükseklikte. X saniye sonra her saniyede bir metre arttığına göre bir çarpı x'ten x kadar artar. dört artı üç x eşittir on artı x. Basit bu eşitliği oluşturuyoruz. Buradan da çözüme geçersek x'i bu tarafa attım. Eksi x olarak geçti iki x. dördü bu tarafa attım. Eksi dört olarak geçti. ondan dört çıkartırsak altı. Her iki tarafı ikiye bölersek x eşittir üç. üç saniye sonra ikisinin de balonlarının yüksekliği eşit olur. Cevabımız A şıkkı. Oldukça güzel. Grafiklerle bizi korkutmaya çalışmış ama işin özünde basit bir sorudur. Nereye nasıl bakacağınızı öğrenmeniz ve bunu kuvvetli bir şekilde uygular hale gelmeniz önemlidir. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.